Selamünaleyküm. FNAF 7 oynayacağım bugün. Yani Ultimate Custom Night. Önce hepsini bir sıfırlayalım. Denemeyle girmiştim. 2000 puan. Şu anda en yüksek skorum 810.
Kurtardın kendini. Bakalım beni de kurtarabilecek misin? Abi senin burada ne işin var? Mahkemeye inkar etti.
Şimdi öncelikle ne yapabilirim?
Korktum. İşte biliyorsun.
Challengers. Gears Attack. Tamam, ben bunu yapacağımı düşünüyorum. Lefty biraz sıkıntı yaratır ama onun dışında yapacağımı düşünebiliyorum. Başlayalım o zaman da bir şey soracağım. Bu ayı değil mi? O zaman 2 de aktif olması lazım. Bir attack 3'te de zaten 5. Golden Freddy'nin bir şey yapacağını düşünmüyorum ama pay attention. Ha tamam. Ladies Night. Bugün bir atak 3'e kadar yapmayı düşünüyorum. Haydi bakalım. Go.
Kurtuldun mu? Öyle bir sorunumuz yok artık. Bana gönderdiğin kadın. Aydan. Evet. Ondan da kurtulacaksın.
Sen sıkıntı yaratıyorsun bana. Tamam. Bir buraya bir de buraya bakacak kameralardan. Başka türlü sıkıntı yaratıyor da. Aa, şu gelmiş. Aa, Molten burada.
Onlar benim
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit.
Aa! Zaten alt yazılardan gözüküyordur. Ses kalitesi, yani sesin duyulsun diye ya bağıracağım. Ama yani ben şu an oyunun sesini fazla duymuyorum. Yani böyle bir tık yükseltince sıkıntı çıkıyor. No, I tell you, you us. Bu alayım yazar.
Geldikçe ileri gelecek. Senden geçecek. Bize varacak. Okey patron.
O burada mıydı?
Artık her şeyi gördüm. Biliyorsun. Anlaştık patron.
Şey gözlerini.
Please deposit 5. Thank you for depositing 5 coins.
Ailem sana emanet. Elinde bak.
Boşu boşuna şimdi elektrik harcamadım.
İstikballe devam edecek.
Yedek jeneratörü açacağım. Saat 2'deyiz.
Yar, who touched me bird?
%1 güç benim için çok iyi olur.
Artık gelecek kaygılarını geride bırakın. 2026 hayalleriniz için bugünden bir adım atın. Kolayca ev, iş yeri, araba sahibi olun.
O kimin şeyiydi? <coughs> Havam işime kaçtı. Tam bakacaktım.
Eminim.
Molten gelmiş.
Ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Ve şunu. Yapacağım hadi. Şurayı kapat. Bunu anladı. Oğlum. Ben şunun anlamını bilmiyorum.
Sen de hissettin mi bu hissi? Bu hissi. Bu hissi. Bu hissi. Bu tatil budur hissi. Bir seyahat birkaç gün yeter. Kendini sebepsizce gülümserken yakaladığında, içinde olmadık bir iyimserlik ya da beklenmedik bir heyecan duyduğunda yeniden yaşadığımı hissettim dersin. Tatil budur'a şimdi gel. Tatil budur hissini yaşa. Yaşamanın mevsimi olmaz.
Nerede bu? Oh. Oh. Baktım.
Tasarruf finansman. Tüm emlak katılım şubelerinde sizleri bekliyor.
Bunun Türkçe şeyi falan varsa lütfen yardım edin.
Büyük yılbaşı kampanyasında son günler. Sergi yatak odası 7.077 TL taksitle.
DD. Bir dakika.
Emlak katılım tasarruf finansman tüm emlak katılım şubelerinde.
Hadi bakalım. Uf.
Faizle nakit fırsatlarını kıyaslayın, yakalayın.
Arkadaşlar! Eğlenceli oyuncaklarla maceraya hazır mısınız?
Süt ve %100 çikolata Ozmo yumurta kafalarda buluştu. Şimdi yepyeni oyuncakları keşfet. Onu çok sıcak karşılayacak.
Sen git de. Soldan bu geliyor.
Dünyaya peyniri sevdiren, lezzetini peynirin tam kalbinden alan Prezident, eşsiz tatlarıyla sizlere Prezident, hayatı lezzetlendirir.
Neredeler?
Mucizelere inanır mısınız? 50 yıldır anne sütü mucizesini araştırıyoruz. Anne sütünden sonra probiyotik içeren Aptamil Çocuk Devam Sütü, içeriğindeki D vitaminiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler. Aptamil, sizin hikayeniz
Tamam, Fazbear geliyor.
Yar, what can I do for you?
Bizde bir power. Burada birisi yok. Sürekli bu sağa sola kaçıp kaçıp duruyor ya.
Ne mutlu bize.
Umurumda olmaz. Nerede bunlar? Paşama bak. Abicim ben buradan saat 4.
Veliaht yeni bölümüyle Perşembe Show
Nerede bunlar? Bunu bir öngörüş olarak şey yapabilirsiniz.
Thank you for depositing 5 coins.
Ön faz coin.
Yeni yıl coşkusu burada başlar. Bu fırsatı kaçırma.
Baba.
We know who our friends are, and you are not one of them.
Çevireyim. Arkadaşlarım kime olduğunu biliyorum ve sen onlardan birisi değilsin. Galiba. Tek bildiğim şey bu. Ve boşuna gittiler.
Market, giyim, elektronik, kozmetik ve restoran sektörlerinde ikinci harcamadan itibaren toplamda 3000 TL. İyi yıllar.
Fındıklı kremalı.
Bak şu lefty hiç gelmiyor. Bakıyorum bakıyorum gelmiyor. Bak sıkıntı çıkıyor ondan sonra.
Burada yapılır. İstanbul'da.
Bu sefer yenebileceğimi düşünüyorum.
Ülker Çikolata İstanbul.
Geceyi dinlenmiş
Arkadaşlar.
enerjik ve mutlu başlar. Melisa ve papatyalı Bye Bye Night içerdiği B6 vitaminiyle yorgunluk ve bir üstesinden gelir.
Şimdi.
Fairy 30 dakikada mucize. Zorlu yemek kirlerinde
Çünkü çok sıkıntı. Bir satak bir daha bitiremedim. Bir satak biri bitirelim.
Fesleğenli.
Galiba sadece bir satak biri bitirebileceğiz.
Seni davet.
Aradığım aşkı buldum. O da beni beğendi. Mesaj da atıyor. Bak zaten.
İnternetten suç işlenebileceğine inanmıyorsunuz ama aşık olunabileceğine inanıyorsunuz, öyle mi?
Huysuz korsanlar Lipton Ice Tea içse neler olurdu?
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate.
Lipton Ice Tea ile değişir her şey.
I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
BKM etkinlikleri Maksimum Yük'te. 21 Ocak Dracula. 22 Ocak Güldür Güldür Show.
<coughs>
25 Ocak Güzel ve Çirkin. 27 Ocak Neyzen
Bunu ben de
28 Ocak Burnunu Kaybeden Palyaço.
DD Peel'ı Repeal'ı bence takayım çünkü sıkıntı çıkarıyor.
29 Ocak Alice. 30 Ocak Odadaki Sihirbaz. 31 Ocak Miyav. 11 Şubat 9-8'lik Kıyamet. 21 Şubat
Challengers değil de Challengers ki Creepy Crawlers.
Sevgili Arzu Zirve.
Bunu yapıp Old Friends, eski arkadaşlar.
Organizasyon BKM. Biletleri Biletix'te.
Yapar mıyım?
Yemek Sepeti'ne özel Arby's'ten keyifleri yerine getiren menüde
Abi bir dakika.
Roast Beef Deluxe, orta boy
Ben de diyorum kim yok.
Tenders ve kutu içecek.
Ben yeni fark ediyorum. Withered Foxy yok. Bak Mangle var. Bak mesela bunlarda da Fox yok.
Sabahları güne başlamak kolay değil.
Chaos 3 var. Abi şuna yakalandım mı zaten hayatın kayıp ya.
Eşsiz aroması ve zengin tadıyla hazırız.
Çok sıkıntılar onlar. Old Friends, Script, Scrapture, Spring Trapet, Nightmares, Attack, Creepy Crawlers.
Nescafe Classic gün bizim günümüz.
Bunu yapmayacağım.
Ve daha neler neler kazandırır.
Gears.
Çekilişe katılıp kazanma şansı.
Atak 1'i bitirmek istiyorum. Şunu bitireyim. Hadi bakalım.
Başka çaremiz. Hadi şunu bileydin hacı ablam. Yapacağız bu işi.
Ben bir palyaçosu.
Çok iyi ya. Bunlar bize parayı atlatacaklar. Oha.
Gizli olacak ve iz bırakmayacaksın.
Doğru adrestesiniz Sensei. Ne kokuyorsun sen be? Aa, tütsüyle teyennim almış gibi. Bunlar ne? Bunu Avusturya'dan çaldım kız versin diye. Ne yapıyorsun akşamları? Kümeste tavuklarla koyun koyuna. Ah, sana kısmetmiş.
Buyurun.
Siz buyurun hanımefendi.
Buyurun.
Parçalanmış bir açılmış, içinden çıkan eşyalar ve izler Andrea'ya ait.
Efe, konuşmamız lazım.
Rüya gibi yeni bölümüyle Salı Show TV'de.
Hayatından bir market tut. Tuttun mu? Hadi kredi kartı işte o markette tüm marketlerde toplam 10.000 harcamana her ay 1.000 lira iade kazandırıyor.
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. Güne lezzetli bir başlangıç yapmak da bir artı. İçim Labne'nin pürüzsüz kıvamı da, sevgi dolu bir tebessüm de artı. İçim Labne ile eşsiz tariflerin artısı da paylaşılan güzel anlar. İçim Labne ile hayata dolu tarafından bak.
Yeni bir efsane damak ezme. Antep fıstığının en yoğun hali enfes fıstık ezmesi beyaz çikolatayla buluştu. Yumuşacık kıvamıyla yepyeni bir efsane doğdu. Var mısın bu eşsiz lezzeti tatmaya?
You did it.
Kalem gibi sarmanın, bol soslu mantının tadı Coca
Uf, kolaydı. Video bu kadardı. Abi bu kısa video olduğu için özür dilerim ama like, abone isterim.